Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben gelin evine katıldım. Bir önceki videolarımda da söylemiştim. Ve evi falan toplamam lazım. Bugün günlerden pazar, yarın da pazartesi. Ve pazartesi günde yani program bende oluyor. Yani herkes buraya geliyor, tanımadığım kişiler. Gelinlerin hepsinin adını bilmiyorum ama birkaç tanesi tanıdık herhalde. Sınıf arkadaşım falan olabilir. Neyse. Benim evim şimdi çok dağınık. Böyle dolabımı düzledim ama Yusuf'un dolabını düzleyemedim. Böyle kalsın dedim. Şu valizler, şu şeyler falan, her taraf çanta, her taraf bir şey olmuş yani. Çok kötü oldu iyice artık. Şöyle öğretmen kıyafetlerim vardı. Biliyorsunuz ben öğretmenim, videolarımı izliyorsanız görmüşsünüzdür. Raftaki kıyafetleri falan hepsini düzlemem gerekiyor. Çocukları da okula gönderdim. 5 günde izin aldım şeyden, anaokulundan. Çünkü 5 günlük programım var. Ve gerçekten heyecanlıyım. Evime kötü yorum gelmesini istemiyorum. Eğer evime kötü yorum gelirse ben ne yapacağımı iyi biliyorum. Pazartesi gününü gerçekten de ben istedim. Neden? Hem çünkü mesela bana ben onlara iyi yorum yaparsam onlar bana kötü yorum yapmaz diye düşündüm. Umarım da dediklerim, yani düşündüklerim gerçek olur. Çok sinir olurum bana kötü yorum gelmesine. Çünkü ben öyle biraz şeyim. Duygusal anlarda yaşadım biraz. Yine de düşünüyorum yani bana güzel yorumlar geleceğini. Ama yine de öyle değilim yani arkadaşlar. Neyse. Şöyle kutuya çantalarımı koyacağım da koyamam. Şu büyükleri falan. Şu küçükleri kaldıracağım. Hepsini şu dolabın üstüne. Göremezler orada tabii dolabın üstüne. Oraya kadar da dikkat etmezler herhalde. Valizi de koyalım. Çantaları da. Bunu da koyacağım. Ya şu makyaj çantamı alayım ben de. O makyaj çantası da çünkü ben ne yapıyorum? Buraya makyaj falan dolduracağım. Ya da şöyle bir not defterim var. Bu not defterinde alışverişe falan gideceğimiz zaman çoğunluk kullanıyorum. Alışverişe giderken ne için oluyor diyorsanız da gerçekten çok fazla için oluyor yani. Nasıl diyeyim size? Şimdi alışveriş listesini ben çocuklardan dolayı unutuyorum. Ondan dolayı bu şekilde bir taktik ürettim. Not defterine yazıyorum. Şöyle görüyorsunuz bir sürü burada da makyaj fırçası falan filan var. Ben bu kadar alışveriş yaptığımı hatırlamıyorum. Ama bir yerlerden çeyiz falan alacağım. Çünkü benim çeyizim yok arkadaşlar. Aslında şu kızımın neydi, Eymen'in kıyafeti. Ve Eymen'in kıyafeti burada ne geziyor? Sanırım en son şeydi, nasıl diyeyim, en son düğüne gittiğimizde bu çantada kalmış olabilir. Bunu da size koyuyorum. Gözleri birazcık zenginlik görsün diye şu şekilde telefonumu şu yatağın üstüne koyacağım. Benim kaç tane telefonum var? Şurada da telefonlarım var benim. Şöyle.
Evde herhalde 150 tane telefon fazlasıyla var yani arkadaşlar. O kadar da fazla istemiyoruz. Bu şekilde. Umarım beğenirler yani evimi. Böyle yatak odasını topladım. Karma karışık. Alışveriş falan yapacağım. Şuralara sahte çiçekler falan alacağım. Oraya koyacağım yani. Sonra şu halıları fazla değiştiresim var biraz. Yani bu şekilde kalsın. Aslında ben şunu çok merak ediyorum ya. Gerçekten. Şu parfümün kokusu çok güzel. Bu Yusuf'un parfümü. Çok beğeniyorum bunun kokusu. Ama biraz ağır kokuyor. Bir tane de bende var şu şekilde. Bunu eve falan da sıkacağım. Evin kokusu yani çok güzel kokar. Bana kötü mü gelmesini hiç istemiyorum. Gözlerinde zenginlik gelmesi için şu şekilde telefonlarımı yatağın üstüne direkt attım. Şunu da açacağım. Pardon, bu açılmıyordu. Çocukların dinlediği şarkılar falan vardı onda. Biraz sinir bozucu diyebilirim. Bu şekilde otur, burada oturma yerimiz var. Bir de yarın ne giyeceksiniz diye soruyorsanız şunları şöyle giymek istiyorum. Bir de şu gözlüğü takmak istiyorum. Gözlüğe alıştım artık yani gözlük takmayı seviyorum. Çünkü güzel bir şey yani gözlük. Yani sorun yani gözleriniz sorunsuzsa takmayın. Aslında benim gözlerim sorunlu değil. Sadece takmak istiyorum yani ama öyle şey var, gözlük değil, güneş gözlüğü diyebilirim. Bizim ev gördüğünüz gibi balkonun hemen yanında güneş var. Güneş çok vurduğundan dolayı aşağıdan vuruyor, yukarıdan vuruyor, en üst kattan vuruyor. Gerçekten çok sinir bozucu oluyor. Yani bir yani şey pencere olduğundan bile, perdeli pencere olduğunda bile güneş vuruyor yani. Güneş neredeyse şeyde. Evimin çok güzel manzarası var. Ben çok beğeniyorum evimin manzarasını. Buraya bile bile iki tane koltuk koydum. Neyse arkadaşlar. Yarın olmadan ben gidip şu işlerimi halledeyim. Çünkü çok fazla iş var. Ve ben gerçekten şu anda yani çok tedirginim. Kötü yorum gelmesini istemiyorum. Bir de daha bir sürü telefon falan alacağım. Birkaç tane de telefon alacağım. Yani gözlerim zengini görsün. Bile bile yatağın üstüne koyacağım. Neyse arkadaşlar. Şimdi yani şimdi pazar ya akşam olmaya böyle ben çocukları okuldan almaya gideceğim. Hem de yani şu evi falan toplayacağım. Çocukları zaten eve getirmem hayatta. Ben çocukları eve getirdiğim an yatak odasına girerler. Çocuk odasına girerler. Oturma odasına girerler. Her taraf darmak turluş turluş olur. O yüzden ben çocukları eve getirmeyeceğim. Direkt ablamlara bırakacağım ve eve geri gelip buraları toplamaya başlayacağım. Neyse. Bunun videosu yarın gelir umarım. Yani yarın değil, 2 hafta sonra falan geliyormuş herhalde. Yine de ben meraklıyım yani. Böyle şey falan çok meraklıyım. Ondan dolayı katıldım. Şimdi ben evin geri kalanını toplamaya gidiyorum. Bana şans dilersiniz umarım. Kanalıma bakmayı unutmayın. Çünkü videosu gelecek.
<laughs>